Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz.
beraber.
Bugün sizlere FarSky nasıl yüklenir onu göstereceğim. Ee, FarSky arkadaşlar Far Cry'a benzetebilirsiniz ama tamamen farklı bir şey. FarSky su altında bir hayatta kalma oyunu.
Merhaba arkadaşlar. Ben Vedat Bu.
Şimdi ben size linkleri vereceğim. Siz linke tıklayıp buraya gireceksiniz.
yirmi beş
Buradan download diyeceksiniz.
FarSky mı?
Ve aşağıda yükleyecek. Bu yüklensin. Evet arkadaşlar, yüklendi. <coughs> Sonra bunu şöyle taşıyacağım, daha taşımıyorum. İşte bunu açıyoruz. Burada The Far Sky var. Far Sky'a giriyoruz sonra. Far Sky X H X nokta exe var. Ona giriyoruz. Ve oyunumuz açılıyor. Böyle. İşte buradan giriyorsunuz. Falan filan. Ya. Böyle bir şey işte yani. Ee, FarSky gelir gelmesine de ben de öyle böyle değil, çok kasıyor. Yeni bir bilgisayarını alana kadar Don't Starve D L C ile devam edeceğiz. Yani başka şansı yok. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.